Auxiliary verb to have. İngilizce'de to have yardımcı fiilinin kullanımı. To have yardımcı fiilinin mastar, infinitive, geçmiş zaman past tense, geçmiş zaman ortacı past participle şekilleri şöyledir. Mastar hali have, geçmiş zaman hali had, past participle yani geçmiş zaman ortacı hali de had. 1. To have fiili, fiillerin üçüncü şekilleriyle yani past participle geçmiş zaman ortacı ile perfect tenses bitmiş zamanlar oluştururlar. Bu zamanlar şöyledir. The present perfect tense, şimdiki bitmiş zaman. The past perfect tense, geçmişte bitmiş zaman. The future perfect tense, gelecekte bitmiş zaman. We have arrived in Ankara. Ankara'ya vardık. Bu present perfect cümlesi. He has left the house. Evden çıktı. Present perfect. She had accepted my offer. Teklifimi kabul etmişti. Past perfect cümlesi. They had passed the bridge. Köprüyü geçmişlerdi. Past perfect cümlesi. I will have finished high school. Liseyi bitirmiş olacağım. Future perfect. He will have come home. Eve gelmiş olacak. Future perfect. 2. To have fiili to'lu bir mastar önünde zorunluluk ifade eder. Bu anlamıyla must yardımcı fiiline benzer ancak aynı değildir. Have to ile verilen zorunluluk anlamı, sözü söyleyenin isteği değil, bir kural veya dış etkenlerin getirdiği zorunluluktur. Evet, burada have to yapısıyla must arasındaki farkı söylüyor arkadaşlar. Must'ta kişinin kendinden kaynaklanan bir zorunluluk, have to kullanıldığında ise bir kural veya dış etkenlerin getirdiği zorunluluktan dolayı have to kullanılır. Örnekler: You must come with me. Benimle gelmelisin. Yukarıdaki cümlede sözü söyleyenin ortaya koyduğu bir zorunluluk vardır. Yani ben gelmeni istiyorum anlamında. You have to come with me. Benimle gelmelisin. Yukarıdaki cümlede ise kurallar veya program gereği bir zorunluluk vardır. Gelmen program veya kurallar gereğidir anlamında. Cümlenin öznesi tekil olduğunda have, has şeklinde kullanılır. You have to answer his questions. Onun sorularına cevap vermek zorundasın.
Evet, burada özne he tekil olduğu için has kullanıyorum, dikkat et. He has to go to hospital once a week. O haftada bir kez hastaneye gitmek zorunda. She has to answer phones. O telefonları cevaplamak zorunda. They have to work by night. Onlar gece çalışmak zorundalar. Bu cümlenin öznesi they, çoğul olduğu için have kullandım. Have to yardımcı fiilinin geçmiş zaman şekli had to'dur. Örnekler: She has to sign this document. O bu evrakı imzalamak zorunda. Geçmiş zaman hali. She had to sign this document. O bu evrakı imzalamak zorundaydı. He had to wear a tux. O bir smoking giymek zorundaydı. They had to call the cops. Onlar polisi aramak zorunda kaldılar. We had to walk to the station. İstasyona yürümek zorunda kaldık. Have got to ve had got to yapısına bakalım. Have to ve had to yapısının içine yapıya zarar vermeden got sözcüğü eklenebilir. Bu tür kullanım yaygındır. Örnekler: You have to show your ID. Kimliğini göstermek zorundasın. You have got to show your ID. Kimliğini göstermek zorundasın. Gördüğünüz gibi ikisinin de anlam bakımından ikisinin anlamı aynı. She has got to wait outside. O dışarıda beklemeli. They have got to speak English. Onlar İngilizce konuşmak zorundalar. He had got to get up early. O erken kalkmak zorundaydı. Bu had kullandım, geçmiş zaman. We had got to leave early. Erken ayrılmak zorundaydık. Have got to ve had got to yapısı kullanıldığında have had genellikle özne ile birleşerek kısaltılır. Örnekler: She has got to wake up at 7 a.m. O saat 7'de uyanmak zorunda. Gördüğünüz gibi bu cümlede has kısaltıldı. She üstten tırnak S şeklinde kullanıldı. I've got to show them around. Onlara etrafı göstermek zorundayım. Bu cümlede de özne ile birleştirilen have arkadaşlar. You've got to take these pills. Bu hapları içmek zorundasın. We'd got to eat stale bread. Bayat ekmek yemek zorundaydık. Bu cümlede de had we öznesiyle birleşiyor. We'd şeklinde kullanıyoruz. She'd got to look after the kids. O çocuklara bakmak zorundaydı. Have to ile yapılmış cümleler iki şekilde olumsuz ve soru yapılabilir. 1. Yardımcı fiil kurallarına göre. 2. Olağan fiil kurallarına göre.
1. Yardımcı fiil kurallarına göre have had cümle başına alınarak soru cümlesi, have had'den sonra not getirilerek olumsuz cümle yapılırlar. Bu yapı içinde got olup olmaması bir değişiklik yaratmaz. Örnekler: She has to get up early. Erken kalkmak zorunda. Has she to get up early? Erken kalkmak zorunda mı? Has she got to get up early? Bu da aynı anlamda, erken kalkmak zorunda mı? Gördüğünüz gibi got girmiş girmemiş cümleye bir anlamı yok, anlam değişmiyor. She hasn't to get up early. Erken kalkmak zorunda değil. She hasn't got to get up early. Bu da aynı anlam, erken kalkmak zorunda değil. They had to get rid of him. Onlardan kurtulmak zorundaydılar. Ondan kurtulmak zorundaydılar. Had they to get rid of him? Ondan kurtulmak zorunda mıydılar? Had they got to get rid of him? Gördüğünüz gibi got koyduk cümleye. Anlam bakımından değişen hiçbir şey yok. They hadn't got to get rid of him. Ondan kurtulmak zorunda değillerdi. Hiçbir anlam değişikliği olmuyor. 2. Olağan fiil kurallarına göre soru ve olumsuz cümle yapılırken do yardımcı fiilinden faydalanılır. Do cümle başına alınarak soru cümlesi, have'den önce do not getirilerek olumsuz cümle yapılır. Cümle geçmiş zaman cümlesi ise, yani had kullanılmışsa, soru ve olumsuz cümle yaparken do'nun geçmiş zaman hali olan did kullanılır ve had yerine cümlede have kullanılır. Do, did ile soru ve olumsuz cümle yapılırken got kullanılmaz. Örnekler: You have to read these books. Bu kitapları okumalısın. Do you have to read these books? Bu kitapları okumak zorunda mısın? Gördüğünüz gibi cümle başına do getirilerek zorunluluk sorusu yaptım arkadaşlar. You don't have to read these books. Bu kitapları okumak zorunda değilsin. She has to listen to me. O beni dinlemek zorunda. Does she have to listen to me? Beni dinlemek zorunda mı? Gördüğünüz gibi bu cümlede soru öznemiz tekil olduğu için does kullandım arkadaşlar. She doesn't have to listen to me. Beni dinlemek zorunda değil. She didn't have to listen to me. Beni dinlemek zorunda değildi. Bu cümlede de geçmiş zaman cümlesi olduğu için do yerine did kullandık arkadaşlar. Öznenin tekil olması durumunda kullanılan has, cümleye do girmesiyle have şekline girer. Ve do fiili de does şeklinde dönüşür. Yukarıdaki son cümlelerde bunu görmekteyiz.
Do ile yapılan olumsuz ve soru cümlelerinde daha uzun süreli bir zorunluluk ifade edilir. Diğer şekilde ise daha çok bir kerelik bir zorunluluk ifade edilir. Do you have to wash the dishes? Bulaşıkları yıkamak zorunda mısın? Her zaman anlamında bu. Uzun süreli bir zorunluluktan bahsediyor. Have you to wash the dishes? Bulaşıkları yıkamak zorunda mısın? Şimdi bir kerelik anlamında bir zorunluluktan bahsediyor. You don't have to wash the dishes. Bulaşıkları yıkamak zorunda değilsin. Her zaman anlamında. Uzun süreli bir zamandan bahsederken do kullanıyoruz. You haven't to wash the dishes. Bulaşıkları yıkamak zorunda değilsin. Şimdi bir kerelik anlamında. Did she have to wash the dishes? Bulaşıkları yıkamak zorunda mıydı? Had she to wash the dishes? Bulaşıkları yıkamak zorunda mıydı? Gördüğünüz gibi do'lu cümlelerde uzun süreli bir zorunluluk, have ve had kullanılan cümlelerde bir kereye mahsus daha kısa bir zorunluluktan bahsediyor. She didn't have to wash the dishes. Bulaşıkları yıkamak zorunda değildi. She hadn't to wash the dishes. Aynı anlam. Ama birinde her zaman, birinde şimdi bir kerelik anlamında. Thanks for watching.